Onun için bizim iktidar medyası arkadaşlar da psikiyatri kliniğine gidenler var, ne yapacağını bile. Adamlar ne yapacağını bilemiyor. Bugün çıktı. İyi oldu. Hainler, alçaklar dedin mi? Yarın Selahattin tahliye edilirse böyle kalıyor o zaman.
Çıkabilir tabii. <laughs> Yine çıkabilir.
Yine çıkabilir.
Abdullah Öcalan yine meclise gelebilir.
Evet. Benim yazımdaki ifade doğru mu?
Evet tabii doğru.
İşte ona orada o işte, şunu diyor musun?
Kesinlikle doğru. Tabii. Bunu anlamamız lazım. Alışmamız gereken bu.
Pozisyon almak zorlaştı, millet delirdi.
Evet.
Abdullah Güler bak usta politikacı. Efendim diyor bu kayyum geçici görevlendirme. Yarın iptal olabilir. Hakikaten iptal olabilir.
Olabilir.
Oldu mu? Demin konuştuk. Hatta ben Mustafa Albayrak takdir ettim. Genelde offside'a düşer yorumcular. O offside'a düşmedi. Düşebilir, düşmedi. Neden düşmedi? Hatırlıyorsun Mehmet Sabri'cim 1 Nisan'da tak kayyum atandı bana. Değil mi?
Yok.
Kayyum atanmadı.
Hadi.
Seçim iptal oldu.
İkinciye verildi.
%15 alçaya verdiler. 3 gün boyunca iktidar medyasında bu savunuldu.
O yanlıştı. O küllüm yanlıştı. Hemen düzeltildi.
Hatırlıyor musun? Savunuldu. Mustafa Albayrak tuhaftır. Hani öyle demokrat durayım falandan değil. Dedi ki kardeşim dedi, ben dedi bunu kabul etmiyorum. %15 almış adama verilmez. Eğer adamın terör iltisakı varsa iptal edin, kayyum atayın. Ama o da birinci günde tuhaf olur dedi.
Kayyum atanır o kadar.
Tayyip Bey aynı dedi ki kardeşim böyle şey olmaz. 3 gün sonra adamı görevi iade etti. Hatta Van Belediye Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı borçluyuz dedi. Ha orada bir de zeki bir politikacı var. Selahattin Demirtaş 1 Nisan'da açıklama yayınladı. Sayın Erdoğan'ın böyle bir şey kabul edeceğini düşünmüyorum. Doğru yerden vurdu biliyor musun?
Tabii.
Doğru yerden vurdu. Ben şuna geleceğim Mehmet Sabri. Bak bu dediklerimiz zor anlaşılabilir. Eğer İmamoğlu öyle hani Zaloğlu Rüstem modlarına girmeyip bak Lula Silva'nın Bolsonaro'yu yendiği gibi bir seçim Türkiye'de olamaz kardeşim. Daha açık ne konuşayım ya. Hani Kemal Sunal'ın filminde kara bela vardı. Onun gibi mi olalım? Kara bela benim.
Ben vurdum, ben öldürdüm.
Olamaz diyoruz. Ya bu muhalif aydınların demesi gerekeni ben diyorum. Ya biliyor musun Mehmet Sabri, bazı sevdiğim aydınları ikna etmeye çalışıyorum. Abi siz de bu gerçeği biliyorsunuz. Siz yazın kardeşim bunları. Bu milleti tiyatroda uyandırın. Onlar diyorlar ki bugün Özkök de beni aradı. Ya işte ya umutsuzluk olursa. Ya umutsuzluk olmasın kardeşim de gerçekleri söylersin. Sonra umut edersin. Yani demin şu örneği verdim Sabri. 30 senelik şanzıman ustası. E abi şanzımanlı araba kalmamış. Tok geldi önüne.
Evet.
Şanzıman yok. Ya ağlayacaksın, delireceksin. Ya şanzıman varmış gibi rol yapacaksın. Türkiye şu an budur. Ya da TOGG'u öğreneceksin. 30 senelik birikiminin üzerine elektrikli araba tamirinde katacaksın. Belki bir iki sene geçecek. Öğreneceksin. Yeni siyaset. Ve öyle gidecek.
Elektrikli aracı da tamir etmeyi öğreneceksin ya da başka iş yapacaksın.
Öğreneceksin. Yavaş geç yapacaksın.
Yani memlekete başka iş.
Mesela Türkiye'de çoğu köşe yazarının TOGG içindeki şanzıman sorunlarıyla geçiyor köşe yazıları. Ya da yorumları. Yok, TOGG'da şanzıman yok. Mesela demin önce Mansur Yavaş şunu demiş. Teorik olarak doğru ama pratik olarak saçma. Hukuk diyor her ülkenin hava su kadar ihtiyacıdır. Ben de öyle şunu dedim. Tamam doğru yani buna kimse itiraz etmiyor. Hani bu güzellik kraliçelerinin dünya barışı demesi gibi değil mi?
Evet.
Hukuk her ülkenin hava ve su kadar ihtiyacıdır.